Taktiksel bir lig olduğunu söyleyebilirim. Daha çok topla oynamayı seven, herkesin kolektif bir şekilde baskı yapabildiği bir lig ve maçı domine etmeye çalışan takımlar çok fazla tabii ki Hollanda liginde. Türkiye'de daha çok birebir oyun söz konusu. Mücadele yüksek, fiziksel oyun daha fazla ve duygunun da yüksek olduğunu söyleyebilirim. Bu da bir bakıma bence güzel bir şey. Söylemiş olduğum gibi Hollanda ligi taktiksel anlamda daha ön planda e, Türkiye Ligi ile kıyaslarsak.
Evet. Do you understand everything?
Turkish not.
No? Okay. Uh, well, you're back uh, in the Netherlands uh, again. Did you talk to your uh, friends in Amsterdam already after this week with wins against Feyenoord, win against P S V? Are they back in competing on uh, Pak Schaal?
I think yes. Uh, I'm uh, really happy. It was great week uh, for all people who love Ajax, and um, yeah, it's it's nice to see because this is what Ajax need, you know. And uh, it was nice also in one week to beat um, two biggest rivals, and uh, yeah, they they are doing great with a new coach, and uh, it's different energy and everything, and uh, I'm very happy to see that, and uh, I hope that they can uh, pak schaal.
So now you're playing against A Z. You've been here several times. So how do you look to them? And uh, yeah, you still follow the league, of course, in the Netherlands, I guess.
Yes, exactly. I think, uh, yeah, as you know, A Z is one of the best youth uh, in Holland, and uh, they have so many young, good players. And uh, also, I think the coach is very good. I mean, I, I play against him, and um, yeah, but I think he's doing great al- also as a coach. They are doing uh, good. They want to play football. They want to dominate game, and uh, definitely will be a hard game for us. The young players, they want to show that they are good players, and uh, I think will be very interesting game.
Thank you.
You're welcome. Yes.
İki soru vardı. Sorulardan bir tanesi, Hollanda'ya tekrar geri döndün. Takım arkadaşlarınla konuşma imkanı oldu mu? Özellikle Ajax takımındaki arkadaşlarınla. Çünkü e, Feyenoord ve P S V maçlarında iyi bir sonuç ortaya koydular. Bu anlamda ne söylemek istersin? Tabii ki de mutluyum. Aynı şekilde Ajax'ın aldığı neticeler de bana göre e, gayet pozitif, harika neticeler aldı. Ajax için gerçekten güzel neticeler bu neticeler. En büyük rakiplerinden bir tanesini kazanmış oldu. Yeni hocaları var biliyorsunuz Ajax'ın ve o da aynı şekilde iyi bir şekilde devam ediyor. Tabii ki Ajax'ın almış olduğu neticeden dolayı da, almış olduğu galibiyetlerden dolayı da aynı şekilde mutluyum. Umarım iyi bir şekilde devam ederler. İkinci soru da şu şekilde. A Z Alkmaar'la ilgili tabii ki sor, soru sormak istiyorum. Hollanda Ligi'nde takip ettiğini düşünüyorum. Yani ki maçla ilgili düşüncelerin neler?
A Z Alkmaar bu ligin en iyi genç takımlarından bir tanesine sahip. Çok fazla genç oyuncu var takımlarında ve iyi bir, kaliteli bir hocaya da sahip olduklarını düşünüyorum ki daha önce zaten ona karşı da oynamıştım. Hocalarının da gayet iyi iş çıkardığını söyleyebilirim. Zaten A Z Alkmaar takımı futbol oynamaya çalışan bir takım, maçı domine etmeye çalışan bir takım. Dolayısıyla zor bir maç olacak ve aynı zamanda ilginç de bir maç olacak.
Erhan Seven, T R T Spor. Ee, sevgili Tadic'e şunu sormak istiyorum. Ee, biraz önce Hollanda Ligi'nin Türk Ligi'nden e, daha iyi olduğunu söylemişti. Geçtiğimiz yıl Türkiye Ligi'ni tercih etme sebebi yaşadığı fiziksel e, düşüşler, eksiklikler miydi yoksa ekonomi miydi? Yani Türk Ligi'ni tercih sebebini de merak ediyorum. Bu biraz önceki cümlesinden sonra teşekkürler.
Uh, well, you just talked, you just answered that the Holland League, Dutch League is better than Turkish Super League. But I want to ask a question. What was the reason for you to prefer to coming to Fenerbahçe? It was because of decreasing about your physical level or about the financial situation? As you said that Dutch League is better, so that's why I just wanted to ask this question.
<laughs> Very good. Um, no, but because, uh, yeah, I have very good time in, uh, in Holland. Also, when I play in Groningen and Ajax, I was long uh, Groningen Twente, and then after in Ajax. Uh, I win everything there, and, um, yeah, was moment to go, I think. And, uh, I choose Fenerbahçe because I think Fenerbahçe is, uh, yeah one of the biggest clubs with, uh, with great supporters. And, uh, that's why, uh, when I get the project of Fenerbahçe, that's why I choose for Fenerbahçe, because of, uh, army of fans and as a huge club want to win something, and, uh, that's why. And, uh, definitely I think also about the Turkish league that now it's, uh, really growing, especially in last two years. I think, uh, never happened something like that, that, uh, in Turkey league, uh, the, the all teams, they bring so many good, uh, big players, and this is, uh, definitely very positive.
Evet, çok iyi soru. Açıkçası ben Hollanda'da güzel zamanlar geçirdim. Orada futbol oynadığım dönemlerde Groningen'de oynadım, Twente'de oynadım ve sonrasında Ajax'ta top koşturdum. Dolayısıyla her şeyi yaşadığımı söyleyebilirim ve benim için gitme zamanıydı. Doğru zaman o zamandı. Fenerbahçe'yi seçtim çünkü Fenerbahçe dünyanın en büyük camialarından, kulüplerinden bir tanesi ve çok da güçlü bir taraftar kitlesine sahip bir takım Fenerbahçe.
Tabii ki Fenerbahçe'nin bana sunmuş olduğu projeyi duyduktan sonra da burayı seçme konusunda bir şüphem olmadı. Fenerbahçe gerçekten büyük bir kulüp, tekrar ediyorum. Taraftarları çok büyük ve bir şeyler kazanmak isteyen, kupalar kazanmak isteyen bir camia Fenerbahçe. Ve şunu da düşünüyorum ki Türkiye Ligi gelişmeye devam ediyor. Fazlasıyla geliştiğini düşünüyorum. Özellikle son iki yıla bakacak olursak bu gelişimin çarpıcı olduğunu düşünüyorum olumlu anlamda. Buraya çok fazla iyi oyuncular getiriliyor. Türkiye Süper Ligi'ne kaliteli oyuncular getiriyor ki bu da bence pozitif bir durum oluşturuyor.
Hi, Dusan. One uh, other big thing is the arrival of uh, Jose Mourinho at uh, Fenerbahçe. How is it to work with him?
Yeah, it's great to work with him. It's a really pleasure. One of the biggest coaches on the world. He won everything, and, uh, yeah, it's a big pleasure to work with him. I think you can learn so many things from him, and, uh, every day we are enjoying, uh, uh, working with him.
Is there something that, that makes it different than him different than other coaches you work with?
Of course, every, every coach is different on the on, on, on different way, but uh, I know a lot of players who was working with him. Uh, that's why I know a lot of things about him, and, uh, yeah, I see so many things what they told me, and, uh, what I say. I'm very proud to play for him.
Yeah, like what? Can you be more sp- specific?
No, but there is there is so many things, you know. He, he really like to win, and he is always, uh, preparing for every game, uh, as much as possible. And, uh, yeah, also social skills, they're amazing. And there, there is so many things, you know.
Üç tane soru sordu gazeteci arkadaş. Birincisi, Jose Mourinho ile çalışıyorsun. Dünyanın en iyi teknik adamlarından bir tanesi. Onunla çalışmak nasıl bir duygu? Gerçekten onunla çalışmak harika bir his benim için. Büyük bir keyif. Dünyanın en büyük teknik adamlarından bir tanesi Jose Mourinho ve kariyerinde kazanmadığı şey kalmadı. Dolayısıyla onunla çalışıyor olmak benim açımdan büyük bir memnuniyet ve keyif. Aynı şekilde birçok şey öğreniyoruz kendisinden. Söylemiş olduğum gibi onunla her gün çalışıyor olmak benim için çok büyük bir keyif. İkinci soru şuydu. Jose Mourinho'nun daha önceki çalıştığın hocadan farkı ne sana göre? Cevap şu şekilde. Her hocanın kendi mentalitesi var. Her hocanın yaklaşımı farklı. Ben zaten çok şey duymuştum hocamızla alakalı. Çünkü onunla çalışan çok fazla futbolcu arkadaşım vardı ve söylediklerinin hepsini de yaşıyorum. Dolayısıyla onunla çalışıyor olmaktan dolayı gururlu olduğumu söyleyebilirim. Son soru da şu şekildeydi. Spesifik bir şey söyleyebilir misin hocayla alakalı? Çok şey var.
En iyi şekilde hazırlamaya çalışıyor bizi. Teknik heyetiyle beraber iyi bir şekilde hazırlanmaya çalışıyoruz her maça. Sosyal zekası da, sosyal yeteneği de gerçekten çok yüksek bir hoca Jose Mourinho. Sayabileceğim çok şey var onunla ilgili pozitif.
Diyor ki bir gün iyi diyorsun.
Evet, e, Dušan Tadic'in açıklamaları efendim basın toplantısında maç öncesinde e, ekranlarınıza taşıdık. Yarın saat yirmi üçte A Z Alkmaar deplasmanında olacak. E, Sarı lacivertliler. E, Zeki Murat Göle de e, yine açıklamalar yapıyor. Az sonra gideceğiz zannediyorum. E, şu anda konuşuyormuş. Hemen gidelim.
Sorusuna cevap olarak hocamızın neden burada olmadığı. Kendisinin diğer çalıştığı kulüplerde de bu böyleydi. UEFA maçlarında ceza aldığı zaman takımının yanında olamaması, oyuncularıyla beraber olamaması, sahada olamamasından dolayı basın toplantılarına, basın toplantılarına yardımcı antrenörü çıkarma tercihini kullanıyor. O yüzden şu an aramızda yok. E, maçla ilgili e, buraya moralli geldik. E, çok zor şartlarda önemli bir galibiyet aldık hafta sonu Trabzonspor karşısında. E, bu birlikteliğimizi, takım ruhunu çok daha arttırdı. E, camia olarak da şu an e, birlik beraberliğimiz gayet iyi durumda. E, A Z takımına gelince e, grubumuzdaki diğer takımlar gibi biz zor bir fikstür çektik. E, durumumuzda, grubumuzdaki diğer takımlar gibi e, zor bir takım, zor bir mücadele bizi bekliyor. E, eksiklerle geldik. E, dört tane sakat oyuncumuz bulunuyor. Jadon ve e, Jadon ve Cengiz daha önceden sakattı. Onlara hafta sonu İrfan Can ve e, Djiku'nun hafif bir sakatlığı var. Alex eklendi. E, onlardan eksiyiz. Çok önemli oyuncular tabii ki bizler için. E, ayrıca UEFA listesine yazamadığımız çok değerli dört oyuncumuz da İstanbul'da Samandıra'da antrenman yapıyor. Oğuz, Bartu, e, Kostić ve Levent. Onlardan da e, eksik olarak bugün müsabakaya hazırlandık. E, ve çok önemli bir şey var bizim için de. Hocamız altyapıya çok önem veriyor. Akademiye çok önem veriyor. Akademiden e, değişik oyuncular sirkülasyon yaparak devamlı bizlerle antrenmana çıkıyor. Mümkün olduğu zaman e, maçlarda e, bench'te yer alıyorlar. E, İnşallah ilerleyen vakitlerde de oynama şansı bulacaklar. E, yarın akşam da aramızda dört tane genç oyuncu olacak. E, Yusuf, Kaan, e, Şükür ve Zeki. Onlar için de büyük bir şans. İnşallah onlara da oynama şansı nasip olur yarın akşam.
Bunun dışında e, grupta ilk sekiz hedefimiz. Bunun için mücadele ediyoruz. İlk e, oynadığımız ilk üç maçta da e, değerli puanlar aldık. Zor rakiplerle karşılaştık. Bu yoğun bir şekilde devam edecek. E, A Z maçından sonra bir deplasman maçımız daha olacak. Zor bir maçımız daha olacak. Zor takımlarla oynuyoruz. Zor fikstür. E, ama biz Fenerbahçe'yiz. Kazanmak için buraya geldik. Mücadelemizi de sonuna kadar e, devam ettireceğiz Avrupa Ligi'nde.
Ten eerste iedereen een goede avond gewenst. Ik wil eerst antwoord geven op de vraag van zojuist waarom onze coach er vandaag niet is. Hij is gewend dat als je gediskwalificeerd wordt in een UEFA League uh, en niet bij je team, niet bij je, bij je spelers uh, kan zijn en niet op het veld kan zijn, dat je dan ook niet deelneemt aan de persconferentie en dat hij de voorkeur eraan geeft om de assistentcoach te sturen. Dat is het antwoord, het antwoord op de eerste vraag. Als we kijken naar de wedstrijd, uh, wij zijn in, uh, onze moraal is heel erg hoog. En uh, vooral na de laatste wedstrijd tegen Trabzonspor het afgelopen weekend, uh, dat heeft de team spirit heel erg veel goed gedaan. Uh, het is heel erg omhoog gegaan. Wat dat betreft zijn we heel erg uh, nog verder als team gegroeid. En, en even kijken, net als uh, de andere clubs waar we tegen spelen, de andere tegenstanders, is A Z een, een moeilijk uh, team voor ons. Het wordt echt een uitdaging. We hebben veel uh, geblesseerden. Jaden en Cengiz die waren eerder al geblesseerd. En nu uh, hebben we daar ook nog uh, Alex, uh, Djiku daarbij gekregen. En ook Irfan Can Kahveci is geblesseerd geraakt bij de vorige wedstrijd. Dit waren belangrijke spelers voor ons. En daarnaast hebben we nog vier andere namen die trainen in Istanbul in het Samandra uh, stadion. Oğuz, uh, Berkay, Kostic en Levent. Um, De, onze coach heeft, hecht heel veel waarde aan structuur, aan, aan, ook aan wissels. En uh, deze spelers zullen waarschijnlijk op de bench zitten. En daarom hebben we nu vier andere jonge spelers, onder andere Yusuf Khan, Şükür en Zeki. Die zullen dan nu een grote kans krijgen. Dat is voor ons, hun een grote kans. Die zijn nu ook aanwezig. Ons doel is om bij de eerste acht uh, te belanden natuurlijk. En uh, we hebben bij de eerste drie wedstrijden waardevolle punten behaald tegen zware tegenstanders, moeilijke tegenstanders. En na A Z Alkmaar hebben we ook nog andere zware, moeilijke tegenstanders waar we tegen moeten gaan spelen. Maar wij zijn Fenerbahçe en wij gaan ons best doen om uh, wij blijven strijden.
Erhan Bey.
Erhan Seven, T R T Spor. Ee, Zeki Hocam, e, sizi burada görmekten dolayı, yani bu röportajı vermenizden dolayı da memnuniyetimi dile getirmek istiyorum. Siz de Fenerbahçe'nin simge isimlerinden birisiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ee, çok değerlisiniz bizler için. Hocam, e, e, A Z Alkmaar bir düşüşte ya da bir sıkıntılı dönem geçiyor. Fenerbahçe'de bir çıkışa geçti. İşte son haftalar hem iyi oyun hem de skorlarla birlikte. Bu dönemsel bir şans mıdır? A Z'ye karşı Yarın akşam oynayacak e, olan Fenerbahçe için bir galibiyet adına bir şans mıdır ya da beklenti yükseltmek gerekebilir mi? Birinci sorun bu. İkincisi de e, Sayın Koç e, Mourinho e, United maçından sonra e, Amrabat'tan United takımıyla ilgili detay bilgiler aldığını söylemişti. E, bu maçta da böyle herhangi bir futbolcudan bir detay bilgi, bir sufle, bir yönlendirme var mı? Mesela uzunca süre burada oynayan e, Tadic'ten gibi. Teşekkür ederim hocam. Hocam sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ee, şimdi öncelikle ilk e, ilk soru e, A Z'nin durumu bizi hiçbir şekilde etkilemeyecek. Çünkü biz kendi oyunumuzu oynayacağız. Öncelikle bundan bahset, bahset, e, bahsetmek istiyorum. Yalnız şöyle de bir durum var. E, A Z takımı lige ilk altı hafta çok iyi başladı. Bir beraberlikleri vardı zannediyorsam. Ondan sonra keskin bir düşüşleri oldu. Ama bu düşüş çıkış tabii ki lig e, sezon hazırlığı var, e, bazı faktörler var. İnişli çıkışlı sezonlar yaşayabiliyor takımlar. Ama bunun bir çıkışı olacaktır. Tabii ki onlar da bir e, çıkış noktası arıyorlar. Sonuna kadar mücadelelerini devam ettirecekler bize karşı. O yüzden bizim için çok önemli, çok zor bir maç. E, biz bu açıdan bakıyoruz. İkinci sorunuza gelecek olursa, tabii ki sonunda bahsettiğiniz Tadic, e, zaten hocamızın iletişimi oyuncularla çok iyi. E, en ufak detayı değerlendiriyor, en ufak noktayı, e, virgülü, her şeyi değerlendiriyor kısacası. Çok detaycı bir insan, özel bir insan. O yüzden tabii ki oyuncularımızla fikir alışverişliği yapıyor. Tadic'le de olmuştur tabii ki. Ben teşekkür ederim.
De eerste vraag is, meneer geeft aan, ik ben heel erg blij dat u bij de persconferentie bent. Uh, u bent heel waardevol voor mij. Uh, A Z Alkmaar maakt nu een slechte periode door. Hè. Fenerbahçe gaat juist nu omhoog. Uh, ze hebben een goed spel neergezet en een goede score bereikt. Zien jullie dit als een kans voor Fenerbahçe? En um, de tweede vraag is, uh, Mourinho die heeft bij, na de United, uh, Manchester United wedstrijd aan Amrabat details gevraagd over, uh, de, over Manchester United. Is dat hier ook het geval? Bijvoorbeeld Tadic, uh, heb je daar, hebben jullie daar ook vragen aan gesteld? En uh, de antwoorden zijn als volgt. Hij zegt dat A Z Alkmaar een moeilijke periode doormaakt. Dat beïnvloedt ons niet. Wij moeten ons focussen op ons eigen spel. En ze hebben de eerste zes wedstrijden in de league, heeft A Z uh, het goed gedaan. Daarna zijn ze uh, flink omlaag gegaan qua, qua uh, successen. En ik denk dat ze nu een succes gaan zoeken juist. En daarom zijn, wij, zijn zij voor ons een moeilijke en maar ook belangrijke tegenstander. Dus daar moeten we ons op focussen. Als we het hebben over Tadic, waar u het ook net over had. Het is een hele goede persoon met de spelers. Een goede speler die oog heeft voor detail. Hij kijkt naar de, de punten, naar de komma's. Hij is heel erg uh, op detail gericht. En het is een speciaal persoon. En tuurlijk hebben we met hem uh, van mening gewisseld.
Oğuzhan Bey.
Oğuzhan Memiş, Anadolu Ajansı. Ee, hocam sol bekte bir sıkıntı vardı Jadon'un sakatlanmasıyla. Malum Levent ve Kostić de UEFA kadrosunda yok. Manchester maçına benzer bir kadro görebilir miyiz? Genelde Jose Mourinho'ya sorduğumuz zaman kadro ile ilgili bilgi veriyordu ama siz verir misiniz bilmiyorum.
Tabii. <laughs> Hocamız farklı tabii ki. Benim bu durumda bir şey söylemem doğru olmaz. Ama e, yani sizin de gördüğünüz gibi e, yoklukta bile çok çeşit yaratabilen e, bir hocamız var. O yüzden e, tabii ki etkiliyor bazı oyuncuların olmaması, sakat olmaları ya da kadrolu olmaları, bu durumlar. Ama e, bir şekilde çözüm bulunuyor. Teşekkür ederim.
Hocam merhaba.
Merhabalar.
Ee, şimdi
Onur Bey, tercümeyi bekleyelim mi?
Tamam.
ha tabii.
Uh, jullie hebben een probleem met uh, linksback, omdat Jadon geblesseerd is. En gaan jullie waarschijnlijk hetzelfde elftal hebben tegen Manchester United? Uh, Mourinho die gaf altijd wel wat, wat tips over, uh, over de opstelling. Ga jij dat ook doen? Uh, ja, hij zegt, uh, de coach is natuurlijk anders dan ik. Ik denk dat het niet verstandig is als ik daar een uitspraak over doe. Maar het is goed om te weten dat zelfs bij, uh, dat bij uh, mensen die wij missen, uh, dat de coach in staat is om variatie te, uh, te creëren. Uh, uh, ook als er mensen geblesseerd zijn of uh, gediskwalificeerd zijn, er is altijd een oplossing.
Buyurun Onur Bey.
Tekrar iyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
Sayın Mourinho'nun yokluğunda yarın teknik ekipteki görev dağılımı nasıl olacak? Takımı kenarda siz mi yönlendireceksiniz, yöneteceksiniz? Bu da merak ediliyor kamuoyunda. Açıklık getirirseniz seviniriz.
Yani ben yönlendirmeyeceğim tabii ki. E, yardımcı antrenör olarak e, devam edeceğim sonuçta. Hocamızın e, yardımcıları da var. E, onlar da görev alabiliyorlar doğal olarak.
Nu Mourinho er niet bij is, heeft dat effect op, wat voor effect het heeft dat op jullie taakverdeling binnen jullie technische staf? Gaat u uh, de, dus, uh, het team begeleiden? Dat ga ik niet doen. Uh, dat gaan, ik ben alleen assistent coach, maar de coach heeft wel assistenten die deze taak op zich kunnen nemen.
Başka soru var mı?
Nog meer vragen?
Any other question? If no, thank you very much and have a good evening.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.